Oyun ziyafetinden ziyafetçilere merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle e, online oyun serimizin ikinci oyunu değil birinci oyunu, yani Fortares'in dördüncü bölümünden daha devam ediyoruz arkadaşlar. Evet. Neyse, bir daha videolara böyle giriş yapacağım. Böyle ağır kanlı pro gibi bir giriş yapacağım, evet. Neyse. Arkadaş Allah. Yuh. Ulan daha yeni geldik lan. Abi videoya giriş yapayım lan. Tövbe tövbe ya. Arkadaşlar en son bölümde şey yapmıştık. Şuradan hemen şu silahımızı almıştık. Şu silahı almıştık. Bu bölümde de şu silahı alabiliriz inşallah diyorum. Hemen oyunuma başlıyorum. Transformcı bundan sonra çekmeyi düşünmüyorum. Ee, neden? Çünkü düşünmüyorum arkadaşlar. İlgi ol, benden daha iyi Transformcı oynayanlar var. Ben Fortress'e devam edeyim. Fortress'e devam edeceğim. Ee, ha taramalı bu değil mi? Aynen. Öldürdük. Oo abi. Güzelmiş. Güzelmiş dedim demez olaydım. Bir su içeyim. Tövbe tövbe ya. Tekrar. Hadi. Öldürürsün yavrum benim, hadi yürü. Abi. Oğlum siz bittiniz lan. Sniper alıyorum. Gel buraya gel. Ellerimizi yapalım da. Ee, arkadaşlar şey bazı duyurular yapacaktım. Bugün pazartesi. Ee, ben videoları e, bu hafta üç gün video gelmeyebilir ama gelmeyebilir, gelebilir. Sınavlar var çünkü başlıyor. En önemli sınavlar da ya bugüne e, bu hafta geldi. İngilizce şey son e, var, matematik var, fen var. E, fen haftaya pardon. Onu yanlış söyledim. Şuradan şunu atalım da hemen öldürelim. Yani bu hafta ben videolarını çekip montajlayıp e, sınava çalışacağım için e, şimdi toparlayayım bir cümleyi bir dakika. Şimdi ben videoları çekeceğim. Onları montajlayacağım. Onlar montajlı hale kalacak. Bu, bu arada üç patates kazandık. Onlar montajlı halde kalacak. Ben onları e, girebilirsem YouTube'a atacağım. Yani sınav günlerinde girebilirsem YouTube'a atacağım. <laughs> Anlayın işte artık. Bunu demek istiyorum. Şuradan hemen e, şöyle bir çıkalım da. Abi yuh, hangi hayvan geldi oraya?
<laughs> Hayvana hazi el felagatin nebi. Oo, headshot. Güzel. Deadshot attık adama. Ne adamı lan? Kız o. Arkadaşlar şu Allah geliyor geliyor. Kaç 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 şuraya bir, ben bir şey yapayım da bir dakika. Arkadaşlar dediğim gibi bugün pazartesi. Hmm, bütün videoları bugün çekeceğim. E, sonra atacağım. Abi <laughs> haha öldürdük sonunda. <laughs> Beni de öldürmedin. Öldürmemelerin anormal bir şey zaten. Öldürmeleri ee, neyse <laughs> battı cümle, boş ver. Biz gene oyunumuza bakalım. Hadi. Ele vermiyoruz. Hadi hadi. Bu e, gün seri proluğumu başlatıyorum. Hadi. Hadi bir adam. Oo, hadi. Hadi oğlum bir adam daha. Hadi. Şuradan şöyle ben siperimi alayım da şuradan bir dakika. Heh. Şunu at da. Heh. Abi. Ya ne şanssızım ben bugün ya. Tövbe tövbe ya. Harbi ne şanssızım ben ya. Abi. Şöyle atayım da heh. Şuradan hemen eh, bombamızı bir koyalım. Güzel. Oba. Kendimi öldürdüm Allah'ım ya. Su içeyim de. Çok susuyorum. Hadi beyler. Hadi. Bir gaz daha. Oyunun sesini açsam mı çok ses geliyor ama. Şuradan koyak da şunları. Bana niye dalıyorsunuz lan? Benim ne suçum var oğlum? Benim ne suçum var? Neyse dalabilirsiniz, izin veriyorum çünkü ben de sizi öldüreceğim. Ha burada FAMAS alınır, bir dakika. Nasıl sniper la burada FAMAS? Aynen. Heh bak şimdi. Oo evet güzel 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 gidiyoruz, güzel hadi. Oo, Allah ölmedi. Bak bala bak baba bala bak. Öldü mü? Öldü vallahi billahi öldü. Hadi hadi hadi. Bakın beyler böyle yerlerde FAMAS alın. Gördüğünüz gibi öldürdük. sekiz bu arada, evet. Bu videoda birinci olacağım ben. Olmam lazım. Hadi. Olmam lazım. Kim öldürdü onu? Şuraya bir adam gitti sanki. Ama öldü mü? Öldü, ölmüştür. Hemen şuradan gidelim. Şöyle. Hadi. Hadi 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 hadi. Oo Allah. Abi. Yuh. Susadım yine. Gene su içeceğim, kusura bakmayın. <laughs> Susuyorum harbiden. Hadi. beş dakika olmuş bu arada.
Hadi. Şunu öldür. Ya abi ya. Ne şanssızım ya. Şuna bak Allah'ım ya Rabbim ya. Var ya böyle işin. Şunu öldür öldür. Heh, güzel. Oo burada ooo oo komba geldi. Saga heh sekiz patates ikinci olduk beyler. Şuralara göstereyim hemen. Şöyle. Şuradayız. Evet. Güzel. Şuradan hemen e, şöyle gitsek nasıl olacak diye düşünüyorum. Allah, ölmeyelim ölmeyelim. Hayır hayır hayır. Heh, tamam güzel. Abi hayır hayır. Lagda mı kaldık? Gene mi lagda kaldık? Hayır. Neyse öldük arkadaşlar. Abi e, beyler öyle lagda kalınca ölün. Tavsiye ederim yani. <laughs> Lagda kalınca ölün, tavsiye ederim. Güzel bir cümle oldu. Hadi. Hadi ya. Biraz hızlı. Abi şu karakterleri biraz hızlı yapsalar çok süper olur. Öldür de. Kapı niye açıldı yine? Dur bir dakika. Hadi kapattım, tamam. Başlayalım tekrardan. Hadi beyler hadi hadi. Sizin şansınıza bak. Sizin şansınıza online survival'da bayağı bir diamond bulduk. Şunu da yapalım da. Oba. Abi tam bombayı koyuyorum, öldürüyorlar ya. Var mı böyle bir şey arkadaş ya? Sen bombayı koyuyorsun, öldürüyorsunuz. Öldürüyorlar. Bak konuşamıyorsun sinirden de. Kaderle bu arada şey. Hadi. Şuradan. Hadi nerede o? Heh şurada. Tamam bulduk yeri. Şuradan bir gebertek. Heh. Bir adam geberttik en azından. Ay. Harbi ben niye susuyorum bu kadar ya? Yani video çekeceksiniz arkadaşlar, yanınızda mutlaka bir su bulundurun. Bak acemi tavsiyesi. Telefondan mesaj mı geliyor yine? Bir sus lan telefon.
Oh, bombayı koyduk. Tamam tamam tamam, oraya bombayı koyduk. Tamam tamam tamam, hadi. Abi doğmam lazım benim. Hadi hadi çabuk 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 çabuk, çabuk doğmam lazım abi, kaçtılar ya. Kaçtılar ya. Yuh be ya. Bomba koyun diyeceksiniz, bomba yok ki koyayım. Allah gebertiyoruz galiba. <sighs> Böyle işim var ya. Yani bravo. Ee, bu elle favoriliğimiz gitti. Ya şuna da sinir oluyorum ben. Ya. Abi. Bir dakika. Nerede o? Hı. Hadi. Hadi. Ya abi. Hadi ya. He abi. Bir dakika arkadaşlar, şuradan ben bir yazayım da. Eli videoya çıktın gene tebrikler. Ee, arkadaşlar. <laughs> Bu arkadaş benim videomun altına yorum yapmış. Ee, o yüzden ona yazdım. Online zaten. Çıkart hemen. Ey gülüm. Bir dakika. Abi ben niye can koydum bak. Şansa bak. Ne yazalım, dur bir dakika. Olman lazım zaten. Çünkü adam ünlü oldu. Olmaz, olmazsa olmaz yani. Bak. Şöyle bir kaçalım hemen. Şöyle bitirelim şunu. Gel gel gel. Mükemmel gel. Heh. He, bu duman mıdır, beni öldürmüyor ya.
Ee, hadi. Şuradan. Hadi nerede bizim? Abi bizim şey nerede? Kırmızı komutan nerede? Biz nereye gidiyoruz lan? Şurada mıydı? Şuradan mı geliyorlar? Allah. Abi yuh. Harbiden yuh. Yuhunla yuhu. Gebertmemiz lazım şunları. Ya bir bomba bile koydurtmuyorsunuz adama, Allah aşkına, Allah'ınızdan korkun ya. Ejder, pardon şunu yanlış yazıyorum. Ejder e, yaş kaç senin? Şuradan hemen bir bombamızı koyalım. Ya arkadaş var mıdır böyle bir şey ya? Allah'ım ya Rabbim ya. Var mıdır böyle bir şey? Allah'ım ya Rabbim. Allah için ya. Eee adaşız. Kardeş. Şuradan şöyle. Hadi. Evet. Çok konuştuk. Şimdi oyunumuzu oynayalım. Ee, V S diyor. V S videosu çekmiştim. O silinmiş. Ha, kusura bakmayın, V S videosu çekmiştik Fortresse'de. Dö vur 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 vur. Ne dö lan? <laughs> İyice bağladım şeye. Neye? Güzel öldürdüm ha. Allah şunu öldür şunu. Şunu öldür. Heh tamam güzel. Hayır sen kaç. Şunu şöyle koyalım. Bir tane şey koyak da şurada yani. Heh. Öldürmüşler zaten, patlatacağız. Diyorum. Videoları izle, like at. Videoda reklam yapıyorum oğlum. Neyse arkadaşlar, on altı saniye kaldı. on altı saniye sonra videoyu bitireyim çünkü uzun olmasın. Hadi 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 yenmemiz lazım, hadi hadi hadi. Bundan bir patlama gelir mi hadi. Abi yuh. Harbiden yuh. Bir saniye kaldı. Ve bu bölümde burada sona geldik arkadaşlar. sekiz patates kaldı. Bakalım kaç patatesim olmuş. yüz yirmi dokuz. Umarım bir dahaki bölüme şu silahı alabiliriz. Neyse arkadaşlar, bu bölümde burada sona geldik. Bir sonraki Fortress videosunda görüşmek dileğiyle. Eğer videoyu beğendiyseniz yorum ve like atmayı unutmayın. Bay bay arkadaşlar. Hoşçakalın.